A, B ve C sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere B B A eksi A iki B C C dört olduğuna göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar A'dan B'yi çıkarttım dört, B'den A çıkarttım C buldum. O zaman şunu düşünmeliyim ben. Ben mesela buraya bir, buraya iki veremem. O zaman diyorum ki bir defa B'nin A'dan büyük olması gerektiğini gördüm. Şimdi bakın şurayı sildim. İpucumu yakaladım. Dedim ki B A'dan büyük olmalı. O zaman ben buraya bir verirsem beş olur. iki verirsem A altı olur. Her halükarda A büyük oluyor. O zaman ben buraya mesela beş versem bile dokuz oldu. Ne yapmalıyım arkadaşlar? Mesela ben B'ye altı verebilirim. B'ye altı verirsem A sıfır olur. Diyor ki sıfırdan farklı olacak. O zaman ben B'ye yedi versem mesela arkadaşlar. yedi versem A bir oldu. sekiz versem A iki oldu. dokuz versem arkadaşlar A üç oldu. Bu üç duruma göre bakalım. Bakın şimdi. yedi, yedi, bir. A neydi arkadaşlar? bir. bir, iki, yedi. Çıkartalım. on birden yedi çıktı dört. altı kaldı. altıdan iki çıktı dört. yediden bir çıktı altı. Şu iki rakamın aynı olması gerekiyordu, olmadı. O zaman diyorum ki birincisi değil. İkincisine bakıyorum. A neydi? iki idi. B sekizdi. sekiz, sekiz, iki. A ne iki? iki, iki, sekiz. Çıkartıyorum arkadaşlar. on ikiden sekiz çıktı. dört. Peki. yediden iki çıktı arkadaşlar. beş kaldı. sekizden iki çıktı. altı kaldı. Yine aynı olmadı. O zaman diyorum ki bu da değil. Geldim şimdi buraya arkadaşlar. dokuz, dokuz, üç. Devam ediyorum. A neydi? üçtü. iki, dokuz. Çıkartıyorum. on üçten dokuz çıktı. dört. sekizden iki çıktı. altı. dokuzdan üç çıktı. altı geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın iki saniye geldi. O zaman A'yı ben üç dedim. B'yi dokuz dedim. C'yi altı dedim. İşlemi yapalım. A neydi? üç artı B neydi? dokuz eksi C neydi? altı. on iki eksi altıdan altı sonucuna ulaştım ben arkadaşlar. Geldim. C şıkkını işaretledim.